Babamdan kaynaklı. Şiddet gören bir çocuktum. Övünmek gibi olmasın. Gittim kendime Mercedes aldım. Hepsi şu an korsan taksilerde sürünüyorlar. Bir de gerçek taksi de değil. Tansiyonum düşüyor.
Yani senin takipçilerin...
Maşallah. Tüh, Allah kahretsin. Yazıyorum böyle Ece'ye kurban ol. Artık yayınlardan gelen paranın hayrı yok. Yayını çok açmıyorum ya. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Sen TikTok'a karışma, biz zaten sana karışmıyoruz. Saçma sapan şeyler yapın, o da tutuyor. 2 ay kaosa girmeyeyim, izlenmelerim düşer. Sonra ben Cihan'ı bir yırttım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kadir Çetin. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Konuk olmasını istediğiniz kim varsa söyleyebilirsiniz. İstediğiniz konuğu programıma alırım. Biliyorsunuz ben söz verdiğim zaman da tutuyorum. Evet, programımızın konuğu Ece Ronay. Sen durmadan şarkı yapıyorsun bu arada.
Aslında durmadan değil, 2 ayda bir falan yapıyorum. Daha hızlı yapanlar da var. Ama anca yani birinin etkisi geçince yenisini yapıyorum. Sonra o da gidiyor. Etkisi geçince bir daha yapıyorum. Öyle oluyor.
Yaptığın her şarkıda trendlere giriyor. Yani senin takipçilerin...
Maşallah.
<laughs>
<laughs> Allah nazar.
Şu tarafa doğru tüküreyim. <laughs> Bana doğru tükürdü. Senin takipçilerin seni çok seviyorlar ve sana gönülden bağlılar.
Sağ olsun. Biliyorum, ben de onlara aynı şekilde. Yani
Sen de onlarla gece gündüz yaşıyorsun.
elimden gelince hepsine ulaşmaya çalışıyorum. İşte mesajlara bazen dönüyorum. Fam hesaplarımı fam demiyoruz, fam diyoruz, aile gibi. Yani aile hesaplarımızla sürekli etkileşim halinde olmaya çalışıyorum. Beğeniyorum, yorum atıyorum. Benden karşılık aldıkça bana daha çok bağlanıyorlar. Tamamen karşılıklı yani.
Ece kaç yıldır fenomen?
2 oldu galiba. 2'ye yaklaştı.
Daha fazladır ya.
Geçen sene Ocak ayında Karpuz şarkısını çıkardım. Karpuz şarkısından sonra benim asıl fenomenlik şeyim başladı. Aslında bir sene falan oluyor.
TikTok'a girişin
TikTok'a girişim de karpuzun çıkmasından 6 ay önce. Yani 1,5 yıl falan olmuş.
kaç videoda patladın? Kaç videoda böyle tek videoda?
Tek. Hı hı. <laughs> Karpuz videosunda.
Bir de hatırlatmak istersen söyleyebilirsin. Ne yapalım oğlum?
Hayır, artık midem bulandı.
<laughs>
<laughs> Benim değil artık insanların da midesi bulandı ondan.
Ben onu gördüğümde dedim ki <laughs> bu ne ya dedim.
Ama tamamen şöyle oldu.
Evet.
Yani bunu fenomen olmak amaçlı çekmemiştim ben. Tamamen kendi arkadaşlarımla paylaşmak için çekmiştim. 70 tane falan takipçim vardı benim Instagram'da. Onu çektim, story attım. Nasıl yayıldı, ne oldu, ne bitti bilmiyorum. Bir sabah uyandım 30 bin takipçim var. Bir hafta geçti 200 bin oldu.
Evet.
Hani ne olduğunu ben de anlayamadım.
Evet.
Allah bazen insanın yüzüne gülüyor ya.
Bazı insanlar böyle Allah yürü ya kulum diyor. Gidiyor TikTok'ta ve Instagram'da. Bazıları da çok güzel prodüksiyonlar yapıyorlar. Çok güzel hikayeler, çok güzel videolar çekiyorlar ama bir bakıyorsun onlardan bir şey olmuyor.
Evet.
Bu tamamen şans meselesi galiba, değil mi? Yani sana da bir sihirli el gelip dokunmadı. Yani birisi gelip de seni fenomen yapacağım demedi. Bir video, iki videoyla bu iş bitti.
Zaten benim hani mesela Karpuz şarkısını çıkarırken de çok ciddi rakamlarda takipçim de yoktu.
Hı hı.
Hani hiç öyle bir düşüncem de yoktu bu şarkı kesin patlar falan. Ben YouTube'a giriş videosu olarak hazırladım Karpuz'u ama insanlar şarkı olarak benimsediler, sevdiler. Ondan sonra şarkıdan yürümeye başladım. Ya tamamen Allah'ın işi diye düşünüyorum. Çünkü öyle çok güzel, mükemmel işler de yapmadım daha. Yaparım inşallah bir gün ama Kendim baktığım zaman hala eksiklerimi görebiliyorum. Eksikleri olmasına rağmen çok güzel ilerliyor.
Allah yürü ya kulum dedi diyor kısacası arkadaşlar. Ece gerçekten kısa zamanda çok büyük bir başarı hikayesi yazıyor. Buna da hepiniz tanık oluyorsunuz. Tabii Ece'yi de yakından tanıyacaksınız bu videodan sonra. Nasıl bir çocukluk geçirdin?
Diyarbakır'da doğdum. Çocukluğum Diyarbakır'da geçti. Ay, sıkıntılı.
Nasıl bir çocukluk geçirdin?
<laughs> Yani aile bağlarım çok güçlü değil.
Kaç kardeştiniz?
Bir erkek kardeşim var.
Anne baban, bir erkek kardeşin.
Evet.
Nasıl bir ailen vardı?
Bu konuyu çok konuşmayı da sevmiyorum ama <laughs> ya biraz şiddet içerikli bir aile yapımız vardı.
Biliyorum biliyorum. Ben yine de soruyorum. <laughs>
Yani babamdan kaynaklı. Şiddet gören bir çocuktum. Sonra zaten ailemden ayrıldım. Çocuk esirgeme kurumuna gittim. Öz ailesinden taciz gören vardı. Ondan sonra şiddetin daha ağır boyutlarını görenler vardı. Ve öyle insanlar orada bir araya gelince kendilerini koruma içgüdüsüyle daha da saldırganlaşıyorlar. Ve bu kadar saldırgan oldukları için ben ilk gittiğim gece birkaç kavgaya şahit oldum ve biraz prenses gibi <laughs> gittim ben oraya.
Evet.
Zaten evde de şiddet gördüğüm için şey gibiydim ben, yani böyle yavru kedi gibiydim. Böyle pıstım bir yere oturdum ama bir ayın sonunda mesela ben de artık tesbih falan sallıyordum. <laughs> Ondan sonra bayağı bir özgüvenim gelişti ve bir daha hiç düşmedi. Hala aynı özgüven.
Peki çıkışın nasıl oldu?
<laughs>
Kendiliğinden mi çıktın yoksa onlar mı çıkardı seni oradan?
Anneannemlerde yaşadım. Sonra üniversite kazandım. Diyarbakır'ı terk ettim. İstanbul'da yaşamaya başladım. Üniversitede Üsküdar Üniversitesi'ndeydim İstanbul'da. Bir sene burada okudum. Sonra Gaziantep'e geçtim. Gaziantep'teyken fenomen oldum. Okul dedim bari bırakayım. Yani şu an pişmanım.
Evet.
Kötü örnek olmak istemem. Ama ikisini bir arada yürütemiyordum. Sosyal medya ve okul beni bir arada çok zorladı. Bütün işlerim İstanbul'daydı, okulum Antep'teydi ve devam zorunluluğum vardı. Bunun için mecburen birini seçmek zorunda kalmıştım. Ben de açıkçası sosyal medyaya daha çok güvendim.
Fenomen olmasaydın mesleğin ne olacaktı? Ne düşün?
Diyetisyen.
Diyetisyen. Diyetisyene doğru gidiyorsun. En son yine bir düet yaptın.
<laughs> Diyetisyen değil.
Diyetisyen olamadı, düetisyen oldu. Çocukken yaşadığın, bu gençliğe adım attığın dönemde yaşadığın travma, oraya takılıp kalıyor musun yoksa tamamen kapatıp yoluna devam mı ediyorsun?
Şimdi ben asıl aile kavramının sevgisini sosyal medyada öğrendim. Hani her fenomen çıkar bir yerlerde benim ailem, benim şeyim bilmem neyim der ama benimki öyle değil. Çok farklı çünkü beni karşılıksız seven çok fazla insan var. Şarkım çıktı hemen git. Allah kahretmesin.
Kim arıyor?
Bilmiyorum, kapattım hemen.
Konuşabilirdik de.
<laughs> Hayır, sapıklarım bunlar. Numaram dağılmış. Sürekli arıyorlar. Ben de meşgule atıp kapatıyorum.
Değiştirecek misin?
Hayır, değiştiremem çünkü şu an pandemi sürecindeyiz. Bankalar, sosyal medya hesaplarım, her şey buna bağlı.
Doğru.
O yüzden bir süre değiştiremeyeceğim maalesef. Ama aramayın arkadaşlar lütfen. <laughs> Değiştirmeyeceğim diye aramayın çünkü açamıyorum. Hepinize tek tek konuşmam mümkün değil. Nerede kalmıştım unuttum.
Ne diyordun?
Sosyal medyada beni karşılıksız seven çok fazla insanla tanıştım. Yani tanışamadıklarım da var. Gerçekten karşılıksız aile sevgisini ben sosyal medyada gördüm. Sadece bunu pek söylemem. İlk defa da size söyleyeyim. Bazen travma geçiriyorum. Mesela biri bana bağırdığı zaman direkt böyle eskiye gidiyorum. Yere falan çöküyorum. Koltuğun arkasına falan <laughs> giriyorum. Böyle tuhaf şeylerim var.
Kimse şaka da olsa Ece'ye bağırmasın.
<laughs> Sadece ben bağırabilirim size.
Ece kendisi durmadan bağırıyor. Şirrek şirrek neydi? Tirrek tirrek.
Sürekli.
Çirte mirte değişik böyle şeylerin var senin. Kerimcan Durmaz gibisin yani. Bir şey söylüyorsun. Hemen fenomen oluyor o sözlerde.
Normalde çok uysal bir insanım hani gerçek hayatımda falan.
Evet.
Ama böyle bir sinir noktam var. Onu attırdıkları zaman direkt bağırıyorum. Direkt böyle çirkefliğim tutuyor. Ki çirkefliğimi insanlar seviyor. Hani sürekli böyle.
Ama sonrasında tatlıya bağlıyorsun.
Evet. Benim öyle. Laf atarım ortaya. Mesela örneğin size salça olacağım ya.
Evet.
Laf atıyorum sonra siz cevap verince muhatap olamam. <laughs>
<laughs> Cioman erkek arkadaşım mı yoksa rol mü yapıyorsunuz? Bir barışıyorsunuz, bir darılıyorsunuz.
Oyunculuk konusunda yetenekli olsaydım şu an bir dizide olurdum. <laughs> Tamamen her şeyimiz doğal.
Cihan oynuyor olabilir mi?
Zannetmiyorum ya. Onda da o kapasite yok. <laughs>
3 gün gitmiş, seni hiç aramamış. Öyle bir ilişki olmaz.
Bak rezalet.
Evet.
Gitti kuzeni geldi. Ondan sonra beni 3 gün aramadı.
Falan filan yani. 3 gün aramamış.
Ama şöyle ki şimdi 8 ay mesela sürekli yan yanaydık. Bir kere de 3 gün konuşmayınca ben o yüzden üzüldüm.
Evet.
Ama 8 ay her gün aradı. Her gün geldi gitti falan.
Orada bir kaçamak falan olmamıştır değil mi?
Bilmiyorum. İnşallah olmamıştır.
Evet, şimdi beraber misiniz?
Evet, henüz kanıtlayamadım. Bir hissettiğim bir şeyler var. Kanıtlasam yırtacağım hepsinin ağzını.
<laughs>
Hani bütün hayattaki çirkefliğimi orada kullanacağım. Ama
Ben bir şey duydum. O galiba böyle bir şarkı yapmış.
kanıtlayamadım.
Bir tane 500 bin takipçili kız da ona destek olmuş. Onda yazışıyormuş falan. Ondan sonra herhalde en sonunda yakalamışsın sen de.
Yaptım öyle bir şey.
Şimdi görüşüyorlar mı?
Yazışmak değil. Ben bu kızı gösterdim Cihan'a. Bak dedim bu telefon ya. Bu kıza yorum atmayacaksın. Herkese yorum atıyordu çünkü. Teşekkür ederim desteğiniz için. Buna dedim yorum atarsan seni parçalarım.
Evet.
Tamam aşkım dedi. Sonra ben sahneye gittim Antep'e. Döndüm. Döndüğümde bir baktım ki uçaktayken kız Cihan'la mesajlaşmalarını paylaşmış. Bir de böyle tip de bu. Arkadaşlar Ciomen'le konuştuk bakın. Lan dedim. <laughs> Ne? Kıza yazmış ki kardeşim, efendim kardeşim yazmış. Aslında kardeşim yazmış ama neden cevap verirsin ki sen hani? Kız yazmış demiş ki niye bana yorum atmadın herkese attın?
Ha.
Bu da yazmış ki kardeşim kusura bakma Ece kızdı. Hani destek vermeye devam et bana ama ben sana yorum atamam çünkü Ece kızıyor.
Ama
Sonra ben Cihan'ı bir yırttım.
evet.
Hak etti çünkü ama hala kanıtlayamadım. Eğer beni aldattıysa kanıtlarsam o zaman yırtacağım.
Yok yok kardeşim demiş yani. Şu anda ben inandım. Onun masum olduğunu inandım. Sosyal medyada çok kavga dövüş oluyor. Böyle insanlar acaba kaostan mı besleniyor? Bunlar bir oyun mu? Gerçekten birbirlerinden nefret eden bir güruh mu var fenomenler arasında? Böyle bir çekişme mi var?
Şöyle söyleyeyim. 2 ay kaosa girmeyeyim, izlenmelerim düşer. Çünkü artık TikTok'u kaosa döndürdüler. Mesela geçen sene böyle değildi. Ama şu an kavuşamayan aşıklar tripleri çıktı. Sürekli kavga eden tipler, eltiler çıktı. Böyle kavgaya insanları alıştırdıkları için şey diyorum ben TikTok'a. Yeni nesil kısmetse olur diyorum. Bir ara öyle bir program vardı ya.
Evet, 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 hatırlıyorum.
Aynen o. Böyle fake ilişkiler yapılıyor, ayrılıyor bilmem ne var. Ben çekemem ya. Ben kaosa giriyorum ama nasıl? Dediğim gibi az önce. Birine sallıyorum. Sonra o bana cevap verince geri çekiliyorum. <laughs> Kaosum bu. Zaten benim bütün kaosum Cihan'dan dönüyordu.
Hmm.
Çünkü kimseye prim vermek istemiyorum. Cihan'a zaten hani sevgiliyken ben ondan alacağımı almışım, o benden almış. Zaten vereceğimiz bütün primi karşılıklı olarak vermişiz. Bari diyordum Cihan'a sallayayım, oradan kaos yapayım.
Hmm.
Ağırlıklı olarak kaoslarım hep Cihan üzerindendi.
Nefret ettiğin ve çok sevdiğin kimler var?
Şöyle söyleyeyim. Söyleyemedim. <laughs> Böyle çok aşırı ölüyorum, bitiyorum, BFF kankam dediğim çok yok. Yani vardır bir iki kişi, şu an aklıma gelmiyordu. Şimdi TikTok'la gerçek hayat çok farklı. Gerçek hayatta gerçek dostlarım tabii ki var.
Hı hı.
Ama TikTok'ta kimse kimseye güvenemiyor. Çünkü o kadar iğrençleştirdiler ki bu kaosları. Biri diğerini ses kaydına alıyor. Yarın öbür gün arası bozulunca canlı yayında açıyor, böyle sırıtarak dinletiyor falan. Ya böyle koy ağzının ortasına, anladın mı?
Evet.
Ses kaydına almak nedir? Nesin sen? FBI mısın? Bunlar olduğu için TikTok'taki kimseye güvenmiyorum ama kimseyle de aramı bozmuyorum. Herkesle bir merhaba merhabam vardır. Düşman olduğum sayılı insanlar vardır.
Herkes bunu merak ediyor. Nasıl fenomen olunur? Yani sen bu konuda bir fikir verebilir misin?
Verebilirim. Nasıl fenomen olunur biliyor musunuz? Şimdi ben fenomen olmak için, yani ilk fenomen olduğum zamandan bahsediyorum. Çok fazla emek vermedim. Tek video ile oldum.
Hı hı.
O yüzden bunun detaylarını bilemem. Ama çok fazla gözlemliyorum. Fenomenlerle arkadaşlık edeceksiniz, yamayacaksınız kendinizi. Onların yanında iki görüneceksiniz. Canlı yayınlarında kafanızı falan çıkaracaksınız. <laughs> Beraber video attırıp kendinize etiketleyeceksiniz. Öyle bir 30-40 bin olursunuz. O yanında göründüğünüz insana sallayacaksınız. Laf söyleyeceksiniz canlı yayınlarda bilmem nerelerde. Ondan sonra fenomen olursunuz. O olmadı mı? Sakın ha emek vermeyin. Sakın ha içerik üretmeye çalışmayın. Hiçbir işe yaramıyor. Saçma sapan şeyler yapın. O da tutuyor bak. Mesela salak salak ben mesela TikTok'ta hiç güzel videom yoktur. Emek verdiğim videoları yeni yeni atmaya başladım. Hep böyle tüh Allah belanızı versin diyorum. Bir bakıyorum 2 milyon olmuş. <laughs> Anladın mı? Buradan anlayın yani. <laughs> Keşke gönül isterdi ki emek vererek uğraşarak bir yerlere gelinsin. Ben şarkılara emek veriyorum mesela ama TikTok'a çok vermiyorum. Ama şarkılarımı da tutma sebebi TikTok'ta olan kitlem. TikTok'ta mesela patlamak için saçmalamanız yeterli. Direkt keşfet alıyor.
Bu kadar yani.
Evet.
Evet.
Emekle zaman ister patlamak ama saçmalamak direkt.
Şimdi bu Hira meselesi var. O Hira meselesini sen mi başlattın? O şarkı paylaşımını ilk sen mi yaptın?
Ya yok, ben bir şey yapmadım, yemin ediyorum <laughs> yapmadım.
Ben hatırlıyorum, öyle bir video paylaştı Ece. Dedi ki biz de konser paralarımızı istiyor dedi. <laughs> Sen uzun makarnadan parayı geri istiyor musun? Biz de konser paralarımızı istiyor dedi. Ondan sonra ve sonra da şarkıyı ilk paylaştığını gördüm. Bilmiyorum, belki senden önce de paylaşan olmuştu.
Twitter'ımı kapattılar.
Gerçek mi o?
Gerçekten Twitter'ım kapandı.
Bir anlatsana, ne oldu yani?
Yemin ediyorum ki hiçbir şey yapmadım. <laughs> İlk defa hayatımda ilk defa kimseye karışmadım.
Neden bu işe girdin? Yani TikTok'u mu korumak istedin?
Neden girdim?
Uzun makarnayı mı korumak istedin? Ya da bir haksızlık görüp de bir taraf mı oldun?
Hayır.
Ne oldu yani?
Şimdi ben uzun makarnayı korumam. Neden korumam? Çünkü uzun makarna beni kaç kez korumuş ki ben onu koruyayım. Hani aramızda öyle bir arkadaşlık yok.
Evet.
Merhaba merhabamız var ama samimiyetimiz yok.
Evet.
Hani ne bir şarkıma destek olmuş, ne bir şeyime destek olmuş. Uzun makarna için değil. Ama Demet Akalın her yere bir baktım ki yazıyor ki TikTok kapatılsın, TikTok kapatılsın. Bir de sözü de geçen bir kadın. Şimdi millet bunu dinler kalkarlar, TikTok'u kapatırlar. Hepimiz ölürüz yani, <laughs> anladın mı? <laughs> Böyle kendi kendime üzüldüm.
Gelecek kaygısı. Evet. Sonra dedin ki
Ben de baktım bütün TikToker'lar da tepki gösteriyor dedim. Ben de tepki gösteririm. Ondan sonra ben biraz abarttım galiba. <laughs> Ben de şey dedim. Madem dedim Demet Akalın TikTok'a her gün video atıyor. Ondan sonra TikTok'a şarkılarını paylaşıyor. Ama işine gelmeyince de TikTok kapatılsın diyor. O zaman dedim Demet ablanın hesapları kapatılsın. Bir de abla yazdım yani gayet saygılı bir şekilde yazdım.
evet. Evet.
Ayrıca dedim madem öyle dedim sen paranı geri istiyorsun. Ben de bugüne kadar senin konserlerini kaçırmıyordum çünkü seviyorum kadını.
Evet.
Konserlerine verdiğim paraları istiyorum dedim. Ay bir saat geçmedi benim Twitter'ım <laughs> kapandı.
Saldırıya mı uğradı? Ne oldu? Şikayet edilince kapanıyor galiba.
Kapandı. Benim Twitter'ım kapandı. Nereden kapandı bilmiyorum. Kimsenin günahını alamam. Uzun Makarna'nın Instagram'ı kapandı.
Allah Allah.
Ama kim kapattı tekrar söylüyorum. Günah almak istemiyorum. Şimdi yarın öbür gün benim Instagram'ım da kapanır. Uğraşamam yani. Saygılar ablam büyüksün. Saygılarımı sevgilerimi sunuyorum. Gerçekten çok değerli bir sanatçımızsın ülkemizde. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Sen TikTok'a karışma. Biz zaten sana karışmıyoruz. Haddimiz de değil.
Evet.
Bu kadar.
Twitter'ımı da geri istiyorum de.
Twitter'ım daha gelmiyor. Taklitten şikayet etmiş beni.
Ben Tatlıses'le bir düet falan yapmak ister misin?
Muhtemelen o istemez. <laughs> Ben çok isterim de.
Bu sosyal medya olmasa, şu an ülkemizde bir kısıtlama gelse, bütün sosyal medya kapansa,
Tansiyonum düşüyor. <laughs>
hiç ne yaparım diye düşündün mü?
Aa.
Düşünmedim.
Hayır çünkü yani ben her zaman <clears throat> çözüm odaklıyım. Yani şu anda da mesela anlık bir problem gelişse hemen çözebilirim diye düşünüyorum. Çünkü bu zamana kadar hep problemlerimi tek başıma çözdüm. Muhtemelen öyle olursa arabamı satarım, birikmişimle beraber bir iş kurar yine devam ettiririm. Şu an hani o çizgiyi geçtim. Sosyal medya olmasa açlıktan ölürüm diye bir şey yok. Şu an çok şükür birikimimi yaptım. Çünkü fenomen arkadaşlarım kulüplerde gezerken, eğlenirken, yatarken, uyurken ben sürekli böyle kolumda bilezik, bilezik, bilezik para biriktiriyordum.
Eğlenirken, yatarken, uyurken çalıştım.
Hepsi de benimle dalga geçiyordu. Teyze gibisin, yeni gelin gibisin diye. Ne oldu? Ben gittim araba aldım. Allah'ıma çok şükür yani övünmek gibi olmasın. Gittim kendime Mercedes aldım. Hepsi şu an korsan taksilerde sürünüyorlar. Bir de gerçek taksi de değil. O kadar ki paralarını alkole bilmem neye veriyorlar.
Evet. Evet.
Oh!
Evet. Peki TikTok'ta kadınlar hakim. Erkeklerin çok fazla bir hakimiyeti yok. Ben mi yanlış gözlemledim? Sen nasıl düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şimdi kadınların yükselmesi daha kolay. Çünkü kadın hani göz estetiğine daha çok hitap ediyor. Ben ne kadar kibarlaştırabilirim. <laughs> <laughs> Şimdi sen mi göbeğini açsan daha güzel olur, ben mi göbeğimi açsam mesela?
Ben galiba. Ben de
Tabii ki ben. <laughs>
o tarafından bakıyorsun yani.
Yani TikTok biraz daha video görsellik istediği için kadınların dansı mesela daha etkili oluyor ister istemez.
Kadınların estetik gözüküyor diyorsun.
Evet, ülkemizde dayılar çok. <laughs> Şimdi yanlış bir şey konuşmak istemiyorum ama abaza ve sapık çok ciddi bir dayı kitlesi var bizim ülkemizde. Hani bunun için linçleyecekseniz de linçleyin ama gerçekten ben bana gelen mesajları görüyorum yani. Eminim ki birçok insana da gidiyor. Bu tarzda da takipçi toplamak çok kolay olduğu için hani kadın olmanın biraz avantajları o dayı kitleyi çekmek mesela.
Anladım arkadaşlar. Galiba orada erkek kitle daha fazla gibi. Mesela senin kitlende nasıl durum?
Benim kitlemde %50-50. Herhalde bir tek benim öyle, bilmiyorum. Benim kadın kitlem var. Çünkü
Hangi yaş aralığı daha fazla?
inanır mısınız 20 üstü. Yani beni böyle mesela bebekler benim şarkılarımı çok seviyor çocuklar.
25-35.
Onların anneleri beni takip ediyor. İşte evli ablalarım takip ediyor. Diyarbakır'dan doğulu büyük, yaşı büyük ablalarım takip ediyor. Ama çocuk kitlem de çok az azımsanamayacak kadar güzel. Ben hepsini çok seviyorum.
Şarkıcılığa devam edecek misin? Sevdin galiba. 6 tane şarkı yaptın.
Ben şey düşünüyorum artık. Biraz daha sanatsal şeylere yönelmek istiyorum. Şimdi bu zamana kadar hep fenomen şarkı, yani fenomen olduğumun farkında olan şarkılar yaptım. Eğlendirici şarkılar yaptım. Hiçbir zaman sanatçıyım gibi bir iddiam olmadı ama artık eğitimler almak istiyorum. Sesimi biraz daha geliştirmek istiyorum. Yaptığım şarkı tarzını biraz daha slow'a döndürmek istiyorum. Daha farklı şeyler düşünüyorum. Bunun için bir 6-7 ay gibi bir zamana ihtiyacım var.
Senin Sevesim Geliyor şarkısı tam böyle şarkı gibi şarkıydı. Orada böyle biraz daha şarkıcı gibiydin. Bu da çok fark ettirdi. Şaşırttın herkesi o şarkıyla. O yolda biraz ilerlemek istiyorsun anladığım kadarıyla.
O yolda ilerlemek istiyorum ama sıkıntı şu ki onunla mesela Sevesim benim en az dinlenen şarkım.
Yapma be.
Evet, yani onu da istemiyorlar. Bana diyorlar ki zaten güzel şarkı yapan çok insan var. Sen saçmala Ece diyorlar. Ben hani sonuçta ortada bir aile var ve bu insanlar neyi istiyorsa, neyi beğeniyorsa ben onu yapmak zorundayım. Çünkü
Komik şarkılar bekliyorlar senden demek ki.
evet.
Karpuz gibi.
Hani böyle troll şarkı bekliyorlar.
Evet, evet.
Arabada açayım son ses, kulüpte eğleneyim o şarkıyla. Ama hani oturup da evde karpuz dinlemiyorlar yani böyle mesela sevgilisinden ayrılınca oturup karpuz dinlemiyorlar. Mutsuz olduklarında ya da slow şarkı dinlemek istediklerinde çok daha iyi isimler var işte.
Doğru, doğru.
Sanatçı isimler var. Beni dinlemiyorlar yani. Sadece beni böyle benim tarzımda yaptığımda seviyorlar.
Baba Yorgun da tuttu bu arada yani.
Trend bir aldık.
Evet ya.
<laughs> Çok keyifli.
Kıskanılıyor musun peki?
İçten içe kuduruyorlar, ben anlamıyor muyum? <laughs> Yüzüme şey diyorlar, ha kanka çok güzel olmuş falan ama içten içe de hani mesela bu son şarkımı birçok arkadaşım paylaşmadı. Ben de hiç uzatmadım yani niye paylaşmadın da demedim. Paylaşmasan paylaşma. Ben kendi kendime Allah'ıma çok şükür benim ailem beni trend 1'e sokmuş. Senin ailene mi kaldım ben? Senin paylaşımına mı kaldım? İster paylaş, ister paylaşma. Yine bir şekilde dönüyor yani.
Fake adres kullanıyor musun? Birilerini stalkluyor musun? Kimleri stalkluyorsun?
Herhalde. Kim stalklamıyor ki?
Kaç tane fake adresin var? Hem Instagram'da hem de şeyde, TikTok'ta.
Hiç. <laughs>
Bir tanesini söyler misin?
Butik hesabımı fake olarak kullanıyorum. Eskiden bir butiğimiz vardı, sonra kapattık. Şu an 30 bin takipçisi var, öyle duruyor. Onu fake olarak kullanıyorum.
Yapma be. Onu bana devret. <laughs>
Cihan'ı stalklayacağım zaman oradan stalklayamıyordum işte. Çünkü Cihan onu bildiği için engellemişti.
Ha,
Ben de bu sefer yeni bir tane açmıştım Cihan'ı stalklamak için mesela.
evet.
Edgy Fashion benim fake hesabım sayılır.
Vay.
<laughs>
Peki böyle o stalkladığın hesapların canlı yayınlarına giriyor musun?
Evet, yazıyorum böyle Ece'ye kurban ol. Bilmem. <laughs> Giriyorum böyle 50 tane yorum atıyorum.
Çok iyi.
Ay işte Ece'ye kurban ol. Ece seni hiç sevmiyor bilmem ne. Yazıyorum <laughs> yani dayanamıyorum. Mesaj falan atıyorum. Storylerine yanıt veriyorum. Iy tipe bak <laughs> Kezban.
Peki birinci olma yarışı var her akşam canlı yayında. O yarışta birinci oluyor musun hep?
Ben çok sık canlı yayın açmıyorum. Çünkü hani mesela biz açtığımız zamanlar daha böyle güzeldi canlı yayınlar.
Hmm.
Şu an mesela toplasanız ayda 2-3 kere açıyorum. Şimdi Cihan'la barıştırma tekrar açmaya başladım. İşte Cihan'la yayınlarımızı seviyorlar. Hamurla oynuyoruz, slime yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz.
Hmm.
Ama hani hediye amaçlı değil, insanları mutlu etmek amaçlı açıyoruz. Öncesinde daha iyiydi ama şu an hediye amaçlı yayın açanlar çok ileri boyutlara gitmeye başladılar. Yarışmalar, işte cezalı yarışmalar, artı 18'e kaçmalar. O yüzden artık yayınlardan gelen paranın hayrı yok.
Hmm.
Yayını çok açmıyorum ya.
Ama oradan da bayağı bir ciddi bir gelir elde ediyorlar.
Onlar şu an ediyorlar.
Ediyorsunuz. Ediyorlardı. Ediyordunuz.
Yani evet. Ben mesela pandemi ilk başladığı zaman günlük 1000 dolara yakın bir gelir elde ettim.
Hmm.
Yani vergisi düşünce çok bir şey kalmıyordu ama yine de günlük 1000 dolar az bir rakam değil.
Çok iyi.
Sonra buradaki gelirlerin farkına varanlar artık yayınları çığırından çıkarmaya başladılar.
Hmm.
Özellikle bazı erkekler var. İşte kadınları alıyorlar yayına. Şuranı aç, buranı aç, şu gelirse şuranı aç falan.
Hmm.
O boyuta gitmeye başladığı için artık yayından gelen paranın hiç şeyini yapmıyorum. Yani lazım değil. O şekilde kazanacağıma hiç kazanmayayım.
İşbirlikleri yapıyorsun. İşbirlikleri yapıyorsun.
Evet.
Ama mesela bu pandemi size yaradı. Pandemide birçok sektör çok etkilendi. İnsanlar işsiz kaldı, çalışamadı filan ama sizin sektör çok en karlı sektör oldu galiba.
Hı hı. Şöyle söyleyeyim, benim zararım çok ciddi bir zarar. Çünkü ben daha yeni yeni sahne yapmaya başlamıştım.
Hmm.
DJ olarak sahnelere çıkıyordum. Yani aslında çıkıp kendi şarkımı söylüyordum. Sonra geçip işte DJ gibi eğleniyordum falan insanlarla.
Hmm. Evet.
Ve sahne gelirlerim çok güzeldi. Ama bir anda mekanlar kapanınca çok ciddi bir zarar gördüm. Ama hani ben hiçbir zaman aylık şu kadar kazanayım, bu kadar kazanayım değilim. Kendimi döndüreyim yeter. Bir dahaki aya Allah verir zaten.
Ekstra gelirinden oldun.
Ekstra gelirimden oldu. Yani mesela şu an söylemem.
Kaç para alıyordun? <laughs>
<laughs>
Bir DJ'den daha fazla alıyordun, onu biliyorum.
Yani sahne olduğu zaman aylık 100 bini geçiyordum.
Güzel.
Güzeldi gerçekten. Ama şu an mesela istesem ek gelir, istesem 24 saat canlı yayın yapar. Ben de kazanırım yani.
Hmm.
Ama yok artık hani olay paradan geçti.
Yayınlarda Ece hani böyle bu Hira meselesinde olduğu gibi belli bir yaş grubu istem dışı mı acaba onları atıyor? Yani o hediyeleri atıyorlar.
Hayır. Onlar çok ufak bir kısım. Aslında gerçekten bizi izleyen, seven <coughs> insanlar atıyor. Canlı yayınların amacı mesela şu. Siz beni seviyorsunuz. İşte 3 liraya bir asa atıyorsunuz falan.
Evet, evet.
Hani o seviyor, o seviyor derken 1000 kişinin 3 liraya asa attığını düşünün. O şekilde gelir geliyor ve kimse de zarar görmüyor. Siz de maddi açıdan zarar görmüyorsunuz.
Evet.
Sevdiğiniz insanı destekliyorsunuz. Ama artık abartan destekçiler var. Tek kişi 3000 lira atıyor, 5000 lira atıyor. Bu kendini göstermek, takipçi kazanmak.
Neden yapıyorlar onu? Tamam, gösterdi.
Yani ben işte mesela TikTok'un en çok hediye atanıyım. Çok hediye atanı çok insan da tanıyor. Benim yayınıma geliyor atıyor 3000 lira.
Hmm.
Onun yayınına gidiyor 5000 atıyor.
Hmm.
20 bin liraya 2-3 gün gündem oluyor mesela. Bu tarz şeyler yapıyorlar.
Hmm. Ben de DJ'lik yapıyorum. Gece kulüplerinde para atarlar kabine. İşte adam 100 dolar verir, 200 dolar verir, bir şarkı ister. Günün sonunda yani.
Bu da onun gibi bir şey. Biz de ismini okuyoruz.
Bu da onun gibi bir şey.
Kadir Bey teşekkür ederim hediye için.
Anladım. Hediye yollamayanların ismini okumuyorsunuz.
Hayır, ben okuyorum. Mesela soru yazanlara işte isimleriyle cevap vermeye çalışıyorum.
Hmm.
Mutlu olsunlar diye.
Hmm.
Gül atana da teşekkür ediyorum. Mesela gül 0.001 kuruş mu ne? Ona da teşekkür ediyorum.
Evet.
Yani kırılmasın kimsenin kalbi. Ben onu seviyorum.
En yüksek kaç para?
En yüksek 3000 spor araba galiba. 3 mü 4 mü?
O en yükseği o galiba. Evet.
4000 falan.
Ece, şimdi programın sonuna geldik. Söylemek istediğin, ilave etmek istediğin bir şey varsa alalım. Sonra da kapatalım programı.
İlave etmek istediğim bir şey yok. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için sonuna kadar. Kadir abinin kanalına abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok sevinirim. <laughs>
Arkadaşlar ben de Ece'ye çok teşekkür ediyorum katıldığı için. Ece Ronay'ı tanımaya çalıştık. Tanıdık galiba biraz. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere.